Sevgili halkım, 14 Mart Tıp Bayramı dünyada kutlanan bir tıp bayramı değildir. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde kutlanmaktadır. Bunun nedeni sömürgeci devletlerin İstanbul işgali sırasında bu işgale karşı bir avuç tıp doktorunun verdiği mücadelenin anısınadır. Ve bu anıyla kutluyoruz. Bu bir milli bayramdır. Başka ülkelerde kutlanmaz. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı'nı, tabip odalarının kutlamalarını hepsini kınıyoruz. Çünkü tabip odaları bugün sömürgeci devletlerin dikte ettiği her şeye sahiplenen ve onları Türk toplumuna yaymaya çalışan bir yapıdadır. Bu yüzden Türk Tabipler Birliği yapısının acilen tek tabip odası olmaktan çıkarılmalı ve milli duygularla davranabilen, devletinin çıkarlarını da düşünebilen, bütçenin çıkarlarını da düşünebilen ve halkının sağlığını düşünebilen ve halkına yüksekten bakmayan hekimlerin de bir tabip odası olabilmelidir. Bugün tabip odası karşı görüşleri susturmakla bilimsel olan bütün düşünce yapılarını bozmaktadır. Yaptığı bütün yayınlar tek istikamet yayınlardır. Bu yüzden bugün Tabip Odası'nın önüne 14 Mart Milli Tıp Bayramı Deklarasyonu altında bazı maddeler içeren bir metin asacağız. Bu metni de açıklayacağım efendim. Değerli halkım, burada tek tek metin olarak belirledik. Size burada kısaca bir özet geçmek istiyoruz. Siz Tabip Odası'nın söylediklerini ve Sağlık Bakanlığı'nın söylediklerini, ya koca Sağlık Bakanlığı, koca Tabip Odası veya Metin Mehmet Ceyhan'ın söylediklerini, koca profesör, Çocuk Hastalıkları Anabilim Dalı, Enfeksiyon Anabilim Dalı Başkanlığı yalan mı söyleyecek diye çok çabuk ikna alıyorsunuz. Ve bu ikna mekanizması sömürgeci devletlerin Türkiye'ye dikte ettirdikleri harcatma politikalarıdır. Bakın, harcama yapılacaksa ve sağlıkla ilgili ise tabii ki buna taraftarız. Ama harcatma başka bir şey. Lüzumsuz harcatmalar yapılıyor Türkiye'de. Mesela geleneksel tıpla binlerce yıldır çözebildiğimiz şeylere ısrarla lüzumsuz ilaç tedavileri, lüzumsuz testler yaptırılıyor. Halbuki geleneksel tıpta bunu çok rahat çözebileceğimiz şeyler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde geleneksel tıpla uygulanmasına serbest bırakılması sırasında Tabip Odası Başkanımız gitti mecliste utanç verici bir konuşma yaptı. Utandık hekimler olarak kendisinden. Bilimsel dergilerde yayınlar çıkmamışmış. Ya bilimsel yayın, bilimsel tetkik, bilimsel tanı, bilimsel tedavi dediğimiz şeyler 1. yüzyıldan itibaren var. Binlerce yıldır, milyon yıl boyunca insanlar Pfizer'dan gelen ilaçlarla mı düzeldiler? Binlerce yıldır uygulanan tıbbi tedaviler bilimsel dergilerde mi yayınlandılar? Binlerce insanlar eğer hastalıktan ölecektiyse Pfizer olmadan o zaman şimdiye kadar neslimizin bugüne gelememesi lazımdı. Ama bugüne kadar geldiysek bu sadece ve sadece geleneksel tıpla gelebildik. Pfizer'ın geçmişi belki birkaç yıldır bilmiyorum ama modern tıp dediğimiz şey bir yüzyıllık bir geçmişi var modern tıbbın. Yani dolayısıyla Tabip Odası'nın geleneksel tıbba karşı tavrı hiçbir şekilde bilimsel değil ve karşı görüşleri baskılayıcı nitelikte. İyi ki meclisten bu yasa çıktı diyoruz. Modern tıp adı altında, modern beslenme adı altında toplumun her şeyiyle oynadık. Ve ata tohumlarımızı yıktık, Genetiği değiştirilmiş tohumları bu ülkeye soktuk ve daha sonra bir tomar hastalıklarla uğraşıyoruz. Hastaneler ana baba günü. Eskiden ana baba günü müydü hastaneler? Bu kadar kalabalık mıydı? Bu kadar insan hasta mı oluyordu? Bu kadar kişi kalp krizinden mi ölüyordu? Ne demişti tabip odaları? Aşı olun, daha çok tetkik yaptırın, aşı olun, daha çok tetkik yaptırın. Bugün aşı olan insanlar, BioNTech aşısı olanlar patır patır kalp krizinden ölüyorlar, beyne pıhtı atıyor. Bir tabip odası yetkilisine çıkıp özür dileriz demedi. Bu faz 3 evresinde daha denemeleri yapılmamış bir aşıyı topluma lanse ettiler. Bunun güvenilir olduğunu söylediler, yalan söylediler. Ve şu anda bu toplumdaki bu acıyı yaşayan insanların yanında yoklar, televizyonlarda da yoklar. Mehmet Ceyhan da yok, Tabip Odası da yok, Sağlık Bakanlığı da yok. Bu kadar ölen insanın tazminatı ödenmeli, devlet tarafından ödenmeli ve bu ödenen tazminatlarda bu aşılar güvenilirdir diyen hekimlerden hekimlere rücu edilmelidir. Tabip Odası'na rücu edilmelidir, Sağlık Bakanlığı'na da rücu edilmelidir, güvenilirdir diyen doktorlara da rücu edilmelidir. Sevgili halkım, Messenger RNA aşılarına sakın güvenmeyin. Messenger RNA aşılarının faydalı olduğuna dair veriler elimizde güvenilir veriler değil. Şu anda BioNTech aşılarında gördük bunu, Messenger RNA aşısında. Toplum son derece fazla miktarda hastalıklara yakalanmaya başladı ve kalp krizleri arttı. Aynı şekilde HPV aşısı şu anda popülerize edilmeye çalışılıyor. HPV aşısı rahim ağzı kanserine iyi geliyor diye toplumu lanse etmeye çalışıyorlar ve buna öğretim üyesi ünvanlı insanlar yapıyorlar. Böyle bir şey yok sevgili halkım. Rahim ağzı kanseriyle HPV virüsünün alakası şüpheli, şaibeli bir bilgi. Artı bu aşıyı olsanız da olmasanız da rahim ağzı kanseri olabilirsiniz. Pap smear dediğimiz bir test var. 40 kuruş maliyeti. Eğer 30 yıl boyunca kadın her yıl birer kez olsa 12 lira maliyeti. HPV aşısı kaç lira? 12 milyon lira. 12, 3 doz aşı 4 milyondan 3 doz aşı ve devlet ödesin diyorlar. Neden ödesin devlet 12 milyon lira aşıyı? Bir de yetmeyecek bu. Ben biliyoruz, tetanoz aşılarını gördük. Önce 3 doz diyecekler. Sonra diyecekler ki bunun şu azalıyor kanda, bir doz daha, bir doz daha, bir doz daha. Her zaman her dakika pazarlama tekniğidir bu. Rahim ağzı kanserinden korunmak istiyorsanız Pap smear sevgili halkım. HPV aşısının hiçbir alakası yok. Boşuna para vermeyin. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun cebinden bu para çıksın diyenlere de itibar etmeyin. Sevgili halkım, sizin cebinizden, bütçeden çıkan para, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan çıkan para sizin cebinizden çıkıyor. Sizin cebinizden çıkan parayı düşünmeyen hekimlere itibar etmeyin. Onların 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın. Çünkü bu bütçe Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesi ve ekonomik olanaklarımız sınırlı. Bu sınırlı olanakları akılcı olarak kullanmak zorundayız. HPV aşısını devlet ödesin diyen hekimlerin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın. BioNTech aşısı olan güvenilirdir diyen hekimlerin de 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın. Bu halkı bir deney aracı haline getirenlerin tıp bayramını kutlamayın. Bugün topluma üstten bakanlara tıp bayramını kutlamayın. Çünkü 14 Mart Tıp Bayramı sömürgeci devletlere karşı milli duygularla hareket eden hekimlerin bayramıdır.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bir de şu popülerize oldu. Vitamin hapları, vitamin hapları, vitamin hapları. Başım ağrıyor, vitamin bir değerlerine bakalım. Kolum ağrıyor, vitamin değerlerine bakalım. Sevgili halkım, vitamin sadece taze sebze meyvede ve ette olur. Ve pazarda vardır. Başka hiçbir yerde vitamin olmaz. Sahte vitaminlerden size hiçbir fayda gelmez. Türkiye Cumhuriyeti'nde raşitizm tanısı atıyor ki hekimler, o sahte D vitaminini Sosyal Güvenlik Kurumu ödeyebilsin diye. Türkiye'de böyle bir raşitizm salgını yok sevgili halkım. Raşitizm tanısı konarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödetilen bütün paralar o sahte raşitizm tanısını koyan hekimlere rücu edilmelidir. Toplumun sınırlı olanaklarını sömürgeci devletlerin lanse ettiği vitamin haplarına kesinlikle harcanmamalıdır. Bütün vitamin hapları yasaklanmalıdır. C vitaminiymiş, D, B vitaminiymiş, D vitaminiymiş, damlasıymış, kapsülüymüş, yok ampulüymüş, yok hapıymış. Bunların hepsi sahte sevgili halkım. Gerçek olan vitamin pazar yerindedir ve kasaptadır. Başka bir vitamin kaynağını sakın aklınıza getirmeyin. Sizin vücudunuzu parçalar. Magnezyum, magnezyum, magnezyum diyorlar. Sevgili halkım, magnezyumunuz eksikse o zaman gidersiniz bir tane maden suyu içersiniz. Kula maden suyu içersiniz, Afyonkarahisar maden suyu içersiniz. Potasyumunuz eksik, maden suyu içersiniz. Vücut bunu dengeler. Kimya tesisinden gelmiş magnezyumun size hiçbir faydası olmaz. Kalbinizi durdurur, böbreklerinizi parçalar, karaciğerinizi parçalar. Sahte vitaminlere medet ummayın. Size sahte vitaminleri tavsiye eden hekimlerden uzak durun. Onların 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın. Çünkü bunlar sömürgeci devletlerin Türkiye'ye para harcatmak için kurdukları sahte vitamin sektörüdür. Bu sektörden sadece ve sadece biz zarar ederiz. Sağlığımız olarak zarar ederiz ve bütçemiz olarak zarar ederiz. Türkiye Cumhuriyeti gibi günlük güneşlik bir ülkede D vitamini milyonlarca ithal edildi. Milyonlarca. Türkiye'de böyle bir raşitizm yok halbuki. Türkiye'de raşitik hasta bir tanedir, iki tanedir, beş tanedir. Milyonlarca insana raşitizm tanısı kondu. Bu tanıyı koyan hekimlerin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın sevgili halkım. Çok önemli bir konu daha var sevgili halkım. Bebeklerin söz hakkı anne babadadır. Bu anne babanın söz hakkını elinden almak için tabip odası dahil uluslararası sağlık emperyalistleriyle işbirliği yapan hekimlerle fikirleri dahil çocukların üzerindeki söz hakkını almak istiyorlar. Çocuğunuzun topuk kanını vermek istemiyor musunuz? Doğru yapıyorsunuz. Vermeyin zaten. Aşısını olmak istemiyor. Aşıların olmasını istemiyorsunuz. Yaptırmayın. Bu sizin söz hakkınızdır. Bunun hiçbir mahkeme kararıyla elinizden alınamaması lazım. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda kararı var. Anayasa Mahkemesi'nin kararı yaygınlaştırılarak uygulanmalıdır. Topuk kanı için Adana'da verilen kararı kesinlikle protesto ediyoruz ve insan haklarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. Çocukların, bebeklerin söz hakkı anne babadadır. Ayrıca topuk kanı laboratuvarı milli bir laboratuvar değildir. Dataların Güvenli olduğuna dair elimizde yeterli veri yoktur. Buradan çıkan datalar çok rahatlıkla uluslararası organ mafyasının kullanımına sunulabiliyor. Ve Yeni Doğan çetesiyle ilgili soruşturmada belki bir ailenin başına gelen de böyle bir şey, eğer savcım beni emrederse ben konuyu nasıl bir süreçle bir topuk kanıyla organ mafyasının alakasının nasıl kurulduğunu ben bilebildiğim kadarıyla beyanda bulunabilirim. Sevgili halkım, halk sağlığı diyerek bize birçok şey dikte ettiler sömürgeci devletler. Halk sağlığı, halk sağlığı, halk sağlığı. Bütün bunlar, şu anda kullanılan bütün aşılar, hepsinin tekrar gözden geçirilmesi lazım. Kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz? Biz kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz dedikçe sen aşı karşıtısın dediler. Biz aşı karşıtı niye olalım? Mars'tan mı geldik? Aşı faydalıysa tabii ki taraftar olacağız. Ama aşının bir faydası yoksa niye sağlık bütçesinin %16'sını aşıya verelim? Hastanelerde insanlar randevu bulamıyorlar. Biz hiçbir işe yaramıyorsa aşı, neden o parayı oraya verelim hastane yapmak yerine? Yani sömürgeci devletlere para aktarmak için bu bütün mekanizmaların hepsini savunanların iddialarına karşı karşı görüş sunabilmemiz lazım. İşte bu yüzden de tabip odasının en az 2 tane olması lazım. Tabip odası politbüro gibi çalışıyor ve bir de başımıza şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nü getirdiler. Dünya Sağlık Örgütü bir büro açıyor, masraflar Türkiye Cumhuriyeti'nden çıkıyor ve bize onu yapın diye dikte edecekler, bunu yapın diye dikte edecekler. Biz eğer Dünya Sağlık Örgütü'nün her dediğini yapacaksak eğer, neden milli bir kurtuluş savaşı verdik? Neden binlerce insanımız öldü? Neden bu topraklar kanla bulandı? Neden biz bu düşmanla mücadele ettik? Eğer düşmanın her dediğini yapacaktıysak neden bu milli mücadeleyi verdik? İşte bugün ve bugün şöyle düşünüyorum ben. Kurtuluş Savaşı'nda mücadele ettiğimiz askerler şu anda içimizde sömürgecilerin güdümünde olan kişilerden daha şerefliydi. Bize düşmandılar ve bir üniformaları vardı. Şimdi düşman içimizde ve bizden gibi davranıyorlar ve sanki bizim sağlığımızı düşünüyor gibi davranıyorlar. Fakat bizi zarara uğratıyorlar ve bütçemizi sınırlı bütçemizi kötüye kullanıyorlar ve insanların sağlıkları oynuyorlar sevgili halkım. Ben buradan vatanını seven, bu toprakların insanlarına saygı duyan ve bu toprakların geleneklerine, göreneklerine saygı duyan bütün hekimlerin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Fakat bu toprakların insanlarına kötü gözle bakan, aşağılayıcı gözle bakan ve sömürgeci devletlerin sözcülüğünü yapan hekimler, sizleri tekrar rica ediyorum, 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın. Sevgili halkım, siz de onların 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın. Çünkü onlar bunu hak etmiyorlar. Onların şerefleri, namusları milli değil. Onların gelenekleri, görenekleri milli değil. Onlar sadece ve sadece satılmış insanlar. Onların 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamayın sevgili halkım.